Gel gel. Merhaba kardeşim. Merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Şunu al ye ye oğlum. Ana. Oğlum benim karakter lan, ne oldu benim karakter?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Evet, sizlerin yoğun istekleri üzerine bugün Roblox'tayız. Daha önce hiç oynamadım ve hani girdim ve bir avatar tasarladım. Oğlum benim bu tip ne ya? Böyle mor yaptım, Michael Afton oldu. Zaten FNAF'la alakalı şeyler <laughs> oynayacağız yani tahmin edebileceğiniz üzere. Böyle bir karakter yaptım burada, bir biraz uğraştım. Böyle bilmiyorum, anlamadım. Roblox karakterleri bunlara benzemiyor muydu? Benim niye böyle oldu? Karakterim yok. Ah lan oğlum benim tipim ne böyle? Üstüne üstümde kaza bak. Harika olmuş. Çok değişik lan oyun. Oğlum burada tabanca falan var. Bunu ne yapacağım ya? Oğlum benim karakter çok iyi ya. Baksana bir. Harika. Oyun kasıyor, ne oluyor? Şunu bir düşür. Manuel ayarla. Düşür abi, düşür. Heh, heh şöyle ya. Sesi mi kapalı o? Yo. Buradan giremiyorum. Niye giremiyorum? Burası birisinin galiba. Oğlum benim bu tip ne ya? <laughs> Grafikleri düşününce daha bir değişik durdu. Ne oldu? Anlamadım, çıkıyorum buradan. Abi ne oluyor? Aha. Aa biz Freddy'yiz. Aa Freddy oldum. Şimdi buradan e, diyor ki kameralar açılmış şu anda. Şu an kameralara bak. Tamam bak gidelim. Buradan geçelim. Oyuncuyu öldürmeye çalışacağız. Oha burada başka elemanlar var. Merhaba. Ben en tatlı tipim ha. Böyle aynısını yapmışlar. Arkamdan aa Toy Chica geliyor. Merhaba. Merhaba. Zıplama zaten yok. Bak bak bir şeyler yazıyorlar. Kameralar açık diyor. Koş. Ah jumpscare attı lan adam. Lan maske takıyor bu. Bu maske takıyor, dur görmeyeceğim. Heh, kameralar açık. Bakmıyorum ona şu an. Bir şeyler deniyorum. Hop maske taktı. Hadi oğlum. Korkutmam lazım. Ah be. Bu güzelmiş lan, bu sardı beni. Çok yavaş gidiyoruz ama. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Aa merhaba. Oğlum seni ne güzel tasarlamışlar lan. Hop geldim. Merhaba. Ne oluyor lan? Merhaba. Oğlum. Lan. Ne oldu lan? Ana millet üstüne atlayıp öldü. Lan oğlum. Ana. Lan jumpscare yapmışlar. Öldüm. Aa! Ben niye uzak kameradan bakamıyorum? Neyse çok da önemli değil. Hadi şuradan çekilin de bir geçeyim. Heh. Oha! Burada pulse trap var. Jumpscare atmıyordur bence. Ana atıyormuş. <laughs> Evan. Adamın ismi Evan lan. Oyunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece jumpscare yiyebiliyoruz muhtemelen. Bakayım. Yo burada Chica vardı az önce. Nereye gitmiş? Bakayım. Aa pulse trap yok. Pulse trap nerede? Buraya ben oturabilir miyim?
Hadi play girelim. Oğlum benim karakter... Lan ne oldu benim karakter? <laughs> Benim karaktere ne oldu? Bu arada iyi ki şey performans serverına girmişiz. Benim karakter zıplamıyor. Oğlum Monty'nin burada ne işi var? Allah oğlum bana bana sesleniyor. Abi abi abi. Aa, gözlük animasyonu yapıyor lan. Ne yapıyorsun oğlum? Kafayı yemiş bunlar. Bunlar kafayı yemiş. Oğlum benim tipe bak burada ya. Şu animasyonların ortamında benim tipe bak. Şuradan gitmemiz lazım galiba. Bunlar beni yer çünkü. Abi bu adam bana geliyor. Abi kapatamadım kapıyı. Abi. Ah, geliyor mu? Lan oğlum öbürü geliyor. Hayır. He? Abi beni öldürme, beni öldürme. Abi çekilin. Çıktım vallahi çıktım. Kapat kapat kapıyı kapat. Lan. Gelen var mı? Gelen yok. Kardeşim. Sen burada ne yapıyorsun ya? Bunlar kapıyı açamıyor değil mi? Açamıyordur umarım. İçine saklanabiliyor muyum? Ne oldu lan? Öldüm öldüm sandım. Kardeşim kalk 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 kalk, uyuyor bu. Aa, flashlight. Şunlara biraz ışık yapalım. Işık ışık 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 ışık. Işık ışık ışık ışık. Are you the rock? What? <laughs> Konuşmalara bak. İki tane Monty var. Ben bunlara hala ışık tutuyorum. Dur şöyle önden bakayım. Evet arkadaşlar, The Farlander oyunda ne yapıyor? The Farlander gününü nasıl geçiriyor? Tamamen bu şekilde. Merhaba kardeşim, gel. Sana da ışık tutayım. Gel gel. Merhaba kardeşim. Merhaba. Merhaba merhaba merhaba. Şunu al ye ye oğlum. Ana. Ne oldu lan? Ne yaptınız oğlum adama? Ah, düzeldi. İkide ne var? Aa, kameralar var. Ben burayı beğendim ya. <laughs> Where hospital. <laughs> Where hospital. Doğru yazdığına emin misin? Bu ne? Alex no parents fun from Monty. Aa, bu N P C galiba. Yiyecek mi abi onu? Bak bak. Ben gene ışık yapmaya devam ediyorum. Oğlum benim tip korkunç lan. Bu ne lan? Harika değil miyim ya?
Chat'te, chat'te acaba benimle ilgili bir şey yazıyorlar mı? Yo. Dur. Chat'te S A yazalım. S A beyler. Lan dur. Beyler. Aa! Flashlight at- açmaya devam ediyorum. Arkadaş edinmeye çalışıyorum Roblox'ta. Tipime bakın. Harikayım. Lan ne oldu lan? Bırak lan çocuğu. Bırak lan çocuğu. Lan oğlum. Kapıyı, kapıyı kapatalım. Kapıyı kapat, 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 kapıyı kapat. Oğlum bu ne oldu lan? Bu öldü lan. Oğlum bunlar role play yapıyorlar bak.
Aynen aynen. Aynen.